Arkadaşlar bir tane arkadaşımız 10 mega kutu aç, karakter çıkmazsa acı biber ye demiş. Yapacağım bunu. Yapacağım. Tamam. Yapacağım. Gördüğün gibi. İlkten yıldız gücü çıktı. Arkadaşlar bu arada ben bunu Nos Brawler'dan yapıyorum. Şu 10 mega kutu açacak şeyim yok. Param yok. Lan kaçıncı mega kutu oldu? Üçüncü oldu galiba. 4. Oha, iki yazı parladı. Arkadaşlar karakter çıktı. Acı biber yemiyorum. <laughs> Dördüncü. Neyse açmaya devam ediyoruz. Çünkü kural bu. 5 6. Kaçıncı oldu bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Kaçıncı oldu? 8. Lan kaçıncı oldu? Ben fazladan 4 tane daha açayım. Hayır. Kaç tane olduğunu çünkü sayamadım. Leon. Leon çıktı arkadaşlar. Hem bir hem Leon. Nos Brawler olduğu için tabii sevinmiyorum. Arkadaşlar video bu kadar da acı biber yemiyorum. Görüşürüz, bye.